TeknoLab kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarda Google Chrome geçmişi nasıl temizlenir bunu göstereceğim. Hemen işleme geçelim. Google Chrome tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Sağ üst köşede bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Ve buradan geçmiş bölümüne giriş yapıyoruz. Ve önümüze böyle bir sayfa gelecek. Buradan tarama verilerini sile geliyoruz. Önümüze böyle bir sayfa gelecek. Burada temel ve gelişmiş olarak iki seçenek sunuyor bizlere. Buradan gelişmiş diyoruz ve burayı tüm zamanlar olarak işaretledikten sonra burada sizde seçili olmayan herhangi bir şey varsa seçebilirsiniz. Hepsini seçtikten sonra verileri sil diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Google Chrome geçmişimiz temizlendi. Siz de benim yaptığım işlemleri yaparak kolay bir şekilde Chrome geçmişinizi temizleyebilirsiniz. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.